Kıta Fransa'sı, güneyde Akdeniz'den kuzeyde Manş Denizi ve Kuzey Denizi'ne, doğuda Ren Nehri'nden batıda Atlas Okyanusu'na kadar yayılan topraklarda yer alır. Fransızlar, ülkelerini topraklarının biçiminden ötürü altıgen olarak adlandırırlar. 18 ve 19. yüzyıllar arasında, Fransa dönemin en büyük sömürge imparatorluklarından birini kurmuştur. Dünya sıralamasında 6. sırada bulunan nominal gayri safi yurt içi hasılası ve 7. sırada yer alan satın alma gücü paritesiyle ileri bir ekonomiye sahiptir ve gelişmiş ülkeler sınıfında yer almaktadır. Fransa, Avrupa Birliği adlı siyasi ve ekonomik örgütlenmenin kurucu üyelerinden biridir ve birlik üyesi ülkeler içinde yüz ölçümü en büyük olanıdır. Tahmini 66 milyonluk nüfusuyla Fransa, dünyada en yüksek nüfusa sahip 19. ülke ve Avrupa Birliği içinde Almanya'dan sonra ikinci kalabalık ülkedir. Ülkenin en büyük kentleri, Paris, Marsilya, Lyon, Lille, Toulouse, Nice ve Nantes'tır.
Fransa'da yaklaşık 100 bin ile 200 bin arası Kürt yaşadığı tahmin edilmektedir. Kimi kaynaklar bu sayıyı 500 bin kadar gösterse de bunun abartılı bir rakam olduğu açıktır. Türkiye, Suriye, Irak ve İran başta olmak üzere çeşitli ülkelerden göç eden Kürtlerin sosyal, siyasal ve ekonomik nedenlerle Fransa'ya göç ettikleri görülmektedir. Ekonomik gerekçelerle yaşanan göçlerin ana gövdesi, 1960'lı yıllardan sonra gerçekleşmiştir. Fakat Türkiye'den en yoğun göçlerin siyasal sebepler yüzünden yaşandığı görülmektedir. Fransa 12 Eylül darbesinden sonra çok yoğun göçe maruz kalmıştır. 90'lı yıllarda Kürdistan İşçi Partisi'nin eylem ve etkinliklerinin artmasıyla mülteci statüsünde Fransa'ya yerleşenlerin sayısı artmıştır. Türkiye'nin her şehrinden gidenler olmakla beraber, göç eden Kürtlerin önemli bir kısmı Dersim, Maraş ve Elazığ illerinden göç eden Alevilerdir. Binlerce siyasi Kürt mülteci 1980'ler ve 1990'larda Irak ve İran'dan kaçarak Fransa'ya yerleştiler. Irak'ta yaşanan Halepçe ve Enfal katliamları ile birlikte bu göçler giderek arttı. İran'da Hümeyni rejiminin başa gelmesiyle baskı gören Kürtler Fransa'ya göçmek zorunda kalmıştır. En son yaşanan Suriye İç Savaşı ile de birçok Kürt Fransa'ya kaçmak zorunda kalmıştır. Kürtler, Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi, Paris Kürt Enstitüsü ve Demokratik Kürt Toplum Merkezi gibi kurumlar aracılığıyla Fransa'da seslerini duyurmaya çalışmaktadırlar.